Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bakın Bitcoin'de aylardır aynı şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Her yayında söylemiş olduğum kelimeler hemen hemen aynı şekilde. Çünkü Bitcoin yapmış olduğumuz stratejiye birebir uyduğunu görüyoruz. Sadece zamansallığı tahmin edemiyoruz. Onun ötesindeki tüm gelişmeler yapmış olduğumuz çizimler ile birebir doğru bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Şimdi Bitcoin'de ne yapmıştık? Bakın iki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı ve bu kanalın alt bölgesi destek olarak çalışıyordu. Kırılmayla birlikte bu kanalın alt bandı direnç olarak bakın bu bölgede çalıştı. Sonrasında yukarı yönlü atamamayla birlikte Bitcoin'in 15.500 dolar civarlarına kadar düştüğünü gördük. Bu düşüşte dahi Bitcoin bakın dipten dönüş formasyonu dediğimiz tobo formasyonu yaptı. Tobo formasyonunun boyun çizgisi 25.000 dolar civarından geçiyordu. Boyun çizgisinin yukarı yönlü kırılmasıyla fiyatların 35-36 bin dolar aralığına kadar formasyon hedefi vardı. İlk olarak bu bölgeye kadar gitmesini bekliyorduk. Bitcoin bakın 31 bin dolar civarlarına gitse de buralardan yapmış olduğu sert düşüşlerle kanal boyun çizgimize kadar geldi. Boyun çizgisinin altında bir gün dahi kapanış yapmadan tekrardan bu bölgelerden güç toplayaraktan bakın 35-36 bin dolar aralığına, yani formasyon hedefine kadar gittiğini gördük. Sonrasında yayın yaptık. Dedik ki arkadaşlar Bitcoin formasyon hedefine kadar gitti. Ancak burada geçirmiş olduğu zaman diliminden dolayı formasyon hedefi Bitcoin'de yeterli olmayacaktır. Bitcoin'in 37.500 yani bu kanalımızın alt direnç bölgesine kadar geleceğini, bakın daha önce de bu bölgelerde aşağı yukarı Bitcoin'in balinasının çılgın hareketler yaptığını gördük ve sert düşüş getirdiğini gördük. Bu bölge yüksek riskli satış bölgesidir. Bakın 37.569 olarak bizim karşımıza geliyor. Bitcoin'de bugün sert bir yükselişte kanal alt bandımıza yani direnç bölgemize kadar fiyatları getirdi ve buradan sert bir satış ile aşağı doğru gevşediğini görüyoruz. Şimdi Bitcoin'de 3 tane önemli bölge var arkadaşlar. Bir tanesi yükselen trendimiz vardı. Bakın fiyatların bu yükselen trend destek bölgesine gelmesiyle güçlü yükseliş yaptığını görüyorduk. Yükselen destek bölgemiz daha önce 16 Ağustos tarihinde 29.000 civarından kırılmayla birlikte 25.000 dolarlara kadar fiyatların düştüğünü gördük. Daha önce destek olarak çalışan bu mavi yükselen trendimizin artık direnç olarak karşımıza çıkmasını bekliyorduk ve direnç olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bugün itibariyle ise fiyatların direnç bölgesinin üzerine atma çabası içerisinde olduğunu, bu bölgenin üzerine atmayı başarabilirse Bitcoin'de 37.500 civarları yine ve tekrardan önemli bir direnç haline gelecek. Tekrardan test etme isteği doğacak ve 37.500'ün üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek benim hedefim Bitcoin'de 42.000 dolardır.
Asıl düzeltmesini, yani 25 binlerden itibaren yapmış olduğu yükselişin sert düzeltme hareketini 42 bin dolarda yapacağını düşünüyorum. Milimetrik olarak fiyatların bu bölgeye gelmesini şahsen bekliyorum arkadaşlar. Bunlar benim şahsi beklentilerimdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde algılanmamalıdır. Herkes kendi bilgilerine göre, kendi risk iştahlarına göre yatırımlarını yapmaları daha doğru olacaktır. Bu yayınlar eğitim niteliğindedir arkadaşlar. Bakın neden 42 bin dolar diyorum? Çünkü formasyonumuzun hedefi 36 bin dolardı. Fiyatlar buralara kadar geldi. Sonrasında yükselen trend desteğimizin kırılması ve artık buraların direnç olarak karşılaştığını gördük ve bu bölgenin de yukarı yönlü atmasıyla birlikte tekrardan bakın yükselen kanal içerisine girdiğimizi görüyoruz. Bugün kapanış yapmamız durumunda artık önemli bir direnç bölgesi daha aşılmış olacak ve Bitcoin'de 35.800'ler çok önemli bir destek olarak karşımıza gelecek. Bunun ötesinde beklentimiz daha önce destek direnç olarak çalışan bu kanalın alt bandını yukarı yönlü aşmasını bekleyeceğiz. Bugün test ettiğini görüyoruz ve 37.500'lerin de üzerinde kalma ihtimalimizde bakın Bitcoin'deki bu önemli yatay direnç bölgesine kadar fiyatların ben gelmesini bekliyorum. Fiyatlar bakın dip bölgelerinden sert yükseldiğinde 42.000 dolar civarına geldiğini ve buradan bir R hareketiyle düştüğünü, sert yükseldiğini görüyoruz. İlk yükselişte çok sert bir düşüş geldiğini görüyoruz arkadaşlar. O yüzden 42.000 dolar bakın burada çok önemli. Sonra bunun altına geldiğinde tekrardan 42.000 dolar civarına tepki verdiğini görüyoruz. Piyasaların zirve noktaları görmesiyle yapılan iğneli sert düşüşte dahi 42.000 dolarda fiyatların durduğunu görüyoruz. O yüzden benim beklentilerimden ilk olarak formasyon hedefi olan 36.000 dolara geldik. Sonrasında 37.500 dolar ikinci beklentimdi ve bunları en son yayında da söyledim arkadaşlar. 36.000 dolar, 37.500 dolarlar bizim için önemli bölgeler ve ben buralara gideceğini düşünüyorum dedim. 37.500 dolardan her ne kadar satış yesek de bakın bu bölge son derece önemli bir bölge. Bu bölgelerde aşağı yukarı hareketler yaptığını görme ihtimalimiz olsa da bu bölgelerde bir süre oyalandıktan sonra fiyatların yukarı yönlü gideceğini ve 42.000 dolar civarına geleceğini ben düşündüğümü sizlere söylemiştim. Düşüncelerim aynı şekilde geçerli. Bu bölgelerde aşağı yukarı hareketler yapmak normaldir. Teknik olarak normal karşılanmalıdır arkadaşlar. Ancak benim beklentim burada yapacağı zikzak hareketlerden sonra yönünü tekrardan yukarı yönlü çevireceği ve 42.000 dolara kadar fiyatların gitmesini bekliyorum. 42.000 dolardan sonra ise 25.000 dolar civarından başlatmış olduğu bu sert yukarı hareketin bir düzeltme hareketinin olacağını düşünüyorum. 42.000 dolara kadar sakince kenarda beklemenin daha doğru olacağını, 42.000 dolarda ise satıp bir kenara çekilip düşüş hareketinden sonra düzeltmesini tamamlamasından sonra tekrardan Bitcoin'i alıp yerine koymanın daha kazançlı olabileceğini şahsen düşünüyorum. Bitcoin'deki görüntüler bu şekildedir. Bugün itibariyle 37.500'ler test edilmiş. Hatta biraz üzerine attığını gördük. Sonrasında sert aşağı doğru gelmiştir arkadaşlar. Bu hareketinde bu destek direnç trend hareketi olduğunu ve Dolayı direnç ile karşılaştığını, aşağı düştüğünü sizlere anlatmaya çalıştım. Bunlar normal hareketlerdir. Önemli olan 35.700 35.800'ün altında Bitcoin'de kapanışlar olmadıkça önemli bir yükselen trendinde içine girdiğimizden dolayı sert bir şekilde fiyatların 42.000 dolarlara kadar gitmesini bekleyeceğiz. Aşağıdaki ana destek noktamız hala 31.000 dolardır. Ara destek noktamız 35.700 35.800'dür. Yukarıdaki direnç noktamız 37.500 ve 42.000 ana direnç noktamız olarak karşımıza gelmektedir. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu yayınların sizin finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için yapıldığını bilmenizi istiyorum. Lütfen kanalımı izlerken abone olmak suretiyle izlerseniz ben de sizler için daha fazla Bitcoin ve daha fazla altcoin yayınları yapar ve birlikte görüşürüz arkadaşlar. Çünkü yayınları nasıl seçiyorum? Abone olma oranlarına göre YouTube detaylarına bakıyorum. En fazla aboneyi getiren yayın hangisi ise onları daha sık yapıyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.